Merhaba, şimdiki konumuz diğer acil durumların içinde olan inme felç. İnme felç niye olur? İnme beyindeki damarın aniden tıkanması veya kanamasına bağlı olarak meydana gelen olaya ne diyoruz? İnme diyoruz. Peki inmede belirtilen ne olabilir? O aniden ortaya çıkan uyuşma, kuvvet kaybı, bulanık görme, kayıp, konuşmada zorlanma, bilinç kaybı, şiddetli baş ağrısı, baş dönmesi ve olabilir. Peki inmede biz yaklaşım ne? Kişinin FAST'ine bakacağız. FAST İngilizce kelimelerin kısaltılmışı. Bu ne demek? Bazı kelimelerin baş harfleri. FAST yüzünde bazı hareketlere bakacağız. Arm kollarına, speech bir konuşturacağız. Eğer bunlarda problem varsa transfer, yani bunların baş harfleri. Face'ten başlayalım. Bir yüzüne bakıyoruz. Fast'ın F'si. Gülümsemesini sağlıyoruz. Bunun için tekrar Musa'yı buraya alalım. Oturtturduk ya da yatırdık. Dedik ki gülümse ya da dişlerini göster. Dişlerini göster. Eğer gülümseyemiyorsa veya gülümserken bir tarafta aşağıya doğru çekilme varsa, dişlerini gösteremiyorsa demek ki burada bir felçlik durumu var. Arm, kollarını kaldır diyoruz. Döndür bir diyoruz. Şimdi bakın bu kol kaldırdı, çok güzel ama bu kol da kalkmama olayı oldu. Demek ki burada etkilenen bir bölüm var. Peki speech, konuşmasını değerlendiriyoruz. Adın neydi? Islık bir çal. Böyle bir durumda adını söyleyemiyor. Yani şu dudak hareketlerini yapamıyorsa ve ıslık çalamıyorsa demek ki konuşma kaslarında veya buradaki merkezde de bir problem var. Demek ki burada FAS problem, derhal transfer, uygun bir şekilde nereye gitmesini sağlıyoruz? Sağlık kuruluşuna gitmesini sağlıyoruz.